Kadın ve çocuklara yönelik şiddet olaylarındaki artış artık ciddi şekilde endişe oluşturmaya başladı. Yemin ediyorum size ben babayım arkadaş, korkuyorum ya. Vallahi billahi korkuyorum yani. Hani bir yandan ya neredesiniz diye aramaya çekiniyorum akşam, çünkü bunlar genç, çıkacaklar arkadaşlarına, anneannesine, babaannesine gidecek ya da bir kafede oturacak falan. Acaba nerede kaldılar falan diye. Ne bileyim yani. Yani çağırmak da istemiyorum ama yemin ediyorum size ben korkuyorum ya. Çünkü uzmanlar hem yasaların güçlendirmesi hem de yeni bir güvenlik mühendisliği konseptinin hayata geçirilmesi gerektiğini vurguluyorlar ve suçlara yönelik de infaz indirimi falan gibi bir e, tartışma var ve af ya da af şeklinde bir yasal uygulama konusu da oldukça önemli.
E, suçların artık online platformlarda e, hayal edilip, e, tasarlanıp ondan sonra sosyal hayatta e, faaliyete geçirildiğini görüyoruz. Fail suçu öncelikle e, aylarca tasarlayıp ondan sonra e, suçu e, sokakta uygulamaya başlıyor. Fail suç işliyor, suçu tespit ediliyor, yakalanıyor, tutuklanıyor ama bir bakıyorsunuz birkaç yıl sonra tekrar toplum içerisine karışmış.
Artan şiddet, işlenen cinayet, akıllarda tek soru bunun önüne nasıl geçilebilir?
Bazı suçlar açısından affın e, caydırıcı olmadığını, aksine bir cezasızlık algısının yaratılacağını düşünüyoruz.
Toplumda kadın ve çocuklara yönelik şiddet olaylarının artışı endişe yaratmaya başladı. Uzmanlar yeni bir güvenlik mühendisliği sisteminin oluşturulmasının önemli olduğunu vurguladı.
Burada e, bir suç mühendisliği oluştuğunu görüyoruz. Burada da bir güvenlik mühendisliğinin ortaya çıkması gerekiyor.
Neredeyse her gün meydana gelen kan donduran olaylar suç önleme kavramını gündeme getirdi.
Burada öncelikle bir istihbari çalışmanın daha sonra da e, siber güvenlik yöntemleriyle bunun e, tespit edilmesi, daha sonra da bunun e, önlenmesi gerekiyor.
Kadınlar ve çocukların hedef alındığı birçok olay için yasal düzenlemeler şart.
Şiddet ya da bireysel silahlanma gibi toplumu yaralayan suçların çözümü için infaz yasasının yeniden düzenlenmesi savunuluyor.
Özellikle aile e, aileye karşı, kadına karşı, çocuklara karşı işlenen bazı suçlarda infaz e, indirimlerinin kaldırılması gerekiyor. Ceza adalet sistemindeki bazı eksiklikleri, aksaklıkları gidermek, infaz yasasını yeniden düzenlemek ya da infaz yasasına sonradan getirilen yamaları e, gidermek gerekiyor.